Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de Mustafa'ya video çekiyoruz. Bu karlı, karlı bir havada, mükemmel bir havada. Dün akşam çok kötü yağdı ama tuttuğu kadar tutmuş zaten. Evet Mustafa, yayındayız. Ne yapıyorsun? He? Hadi gel. Hadi gel.
Götür hele onu üşür. Günah üşür o. Soğuk.
<laughs> Aynen öyle abi, soğuk. Vallahi doğru söylüyor. Hadi gel. Hadi gel bak abi, bak abi diyor ki soğuk diyor. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel Mustafa. Evet, Mustafa'yı video çekiyoruz. Hadi gel. Gel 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 gel. Gel. Bak kayma, tamam mı Mustafa? Düşman önüne bak. Önüne bak Mustafa. Evet, şu anda Mustafa yavaş yavaş iniyor. Gördüğünüz gibi. Hadi gel. Şuradan küçücük dereden korkuyor Mustafa. Hadi gel. Mustafa gel. Hadi gel. Gel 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 gel. Hadi gel. Korkma korkma gel. Gel gel gel. <laughs> Şu dereden korkuyor. Hadi gel. Hadi bir, iki, üç. Hadi gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Evet, Mustafa hala korkuyor. Hadi gel. Bir, iki, üç. Hadi gel. Hadi gel. Gel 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 gel. Hadi korkma korkma gel. Gel baba gel. Gel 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 gel. Hoppa. Evet, <laughs> ayağını koydu. Evet, ayağını koydu ve geldi. Geldi. Şu anda yürüyor Mustafa. Mustafa, Mustafa şey gideceğiz, fırına gideceğiz. Hadi gel. Hadi yürü oraya. Hadi markete şey fırına yürü hadi. Hadi fırına yürü. Hadi gel fırına yürü hadi. Gel. Hadi. Hadi gel gel gel. Gel. Gel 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 gel. Hadi gel. Evet, yürüyor Mustafa. Mustafa yürüyor. Hadi gel. Hadi gel. Hı hı. Hadi gel. Hadi gel, üşüdüm. Araba geliyor Mustafa. Mustafa araba geliyor. Mustafa araba geliyor. Mustafa araba geliyor. Al onu. Hadi al onu. Al. Hadi gel. Hadi gel gel gel. Gel, araba geliyor Mustafa. Mustafa araba geliyor. Hadi Mustafa gel. Gel hadi. Gel hadi. Aa, araba geliyor Mustafa, koş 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 koş. Mustafa koş. Mustafa koş, gel gel. Gel. Hadi gel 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 gel. Aferin sana, gel gel. <laughs> Ne? Hadi yürü gel. Hadi bir, iki, üç. Tamam ben gidiyorum Mustafa. Tamam ben gidiyorum. Hadi yürü. Hadi gel. Aferin babaya. Hadi gel. Hadi gel yürü. Hadi. Hadi Mustafa. Korkma korkma, yürü. Normal yürü. Hadi. Hadi. Mustafa. Hadi. Bak, üşüdün üşüdün, dışarıdasın, üşüdün hadi.